Merhaba Crypto Kids, bugünkü başka bir videoya hoş geldiniz. Aşırı derecede jet lag oldum ve oldukça hastayım ama dün gece size Bitcoin pozisyonlarını kapatıp kapatmayacağım ve Bitcoin'in gerçekten bir zirveye yaklaşıp yaklaşmadığı hakkında bir video yapacağıma söz verdim. Bu yüzden bunu gözden geçirmek istiyorum. Bitcoin'in neden açıkça düştüğüne dair bir özet vermek istiyorum. 115-116 aralığından şimdi 109'a ve Bitcoin'de bundan sonra ne olacağını düşündüğüm, Ethereum'da bundan sonra ne olacağını düşündüğüm. Evet, bunları söyledikten sonra eğer bu videoları beğeniyorsanız ve bana iyi dileklerde bulunmak istiyorsanız beğen butonunu parçalayın ve belki yorumlarda bana iyi dileklerde bulunun. Bu YouTube algoritması için çok takdir edilir. Zaten hepinizin benim daha iyi olmamı istediğinizi biliyorum. Bu A, D, A, V, G, M, A tamamen bilinen bir gerçek değil. Ancak yorum bölümüne yazarsanız YouTube algoritmasını bu videoyu olabildiğince çok kişiye dağıtması için teşvik etmiş olursunuz. Böylece mümkün olduğunca çok Crypto Kids kripto hakkında öğrenebilir ve döngü geçerken kripto piyasalarını anlayabilir. Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin hakkında konuşalım. Bitcoin fiyatının nereye gittiğini düşündüğümü, haftalar boyunca uzun pozisyonlarımla ne yaptığımı anlatayım. Bu arada WEEX'te işlem yapmak isterseniz aşağıdaki açıklamada bulunan ilk bağlantı size ücretsiz VIP seviye 2 statüsü verecek ki şu anda ben bile VIP değilim. 24 saat içinde ücretsiz VIP seviye 2 statüsü alacaksınız ve işlem ücretlerinde %25 indirim kazanacaksınız. Bu oldukça güzel bir şey ve bundan yararlanmak isterseniz aşağıdaki açıklamada bulunan ilk bağlantıyı kullanabilirsiniz. Bitcoin'e ne olacağını düşünüyorum. Kısa vadede kısa vadeli grafiklerle başlayabiliriz. Bu çift tepe hiç hoş değil. Bunu belirtmemiz gerekiyor ve ayrıca Bitcoin'in şimdi bu kanalda ve Moonshow kanalında defalarca tartıştığımız kritik 10.9 fiyat seviyesinin altında olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Bu harika bir destek seviyesiydi. Şimdi evet, bu bir direnç çizgisiydi. Sonra destek oldu ve şimdi maalesef tekrar dirence dönüştüreceğiz gibi görünüyor. Ve çift tepenin altına düşmekle aslında çift tepe modelini doğruluyorsunuz ve bunun 100.000 fiyat seviyesinde bir hedefi var. Bitcoin'in 100.000 dolara düşmesini veya düzeltmesini engelleyen tek şey 4 saatlik zaman diliminde açık olan 16.800 dolarlık CME boşluğudur. Bu, Bitcoin'in bir süredir oluşturduğu en büyük CME boşluklarından biridir ve bu boşluklar %90 oranında dolar. Aslında bu zamanın %95'i civarında olmalı. Oldukça büyük bir boşluk ve bence Bitcoin bunu er ya da geç kapatacak. Yani şu anda tamam 100.000 dolarlık Bitcoin dememi engelleyen tek şey büyük ölçüde Bitcoin CME boşluğu. Ve aslında bir pozisyon açısından herhangi bir pozisyonu kapatmıyorum. Uzun pozisyonları kapatmayı düşüneceğim tek zaman Bitcoin'in 100.000'in altına düşmesi olurdu ve bu ihtimal masada arkadaşlar. Bitcoin 100.000'in altına düşerse benim için Bitcoin ve döngü neredeyse bitmiş demektir. Bana göre Bitcoin zirve yapmış olurdu.
Bunun temel durum olduğunu düşünmüyorum. Bence Bitcoin hala ilerleyecek ve Eylül ayında zirve yapacak, küresel likiditeyi takip edecek. Burada bir yerde küresel likidite grafiğimiz olmalı. Bu bir bakayım. İşte küresel likidite grafiği. Bu hala yaklaşık 135 bin ile 140 bin Bitcoin öngörüyor. Açıkça bir zirve oluşturduk ve şimdi aşağı doğru sürükleniyoruz. Yani Eylül'ün son haftası döngü perspektifinden ve likidite perspektifinden hala benim temel senaryom. İnsanlar ah hayır Bitcoin M2 para arzından uzaklaşıyor diyor. Tek yapmanız gereken grafiğin ölçeğini değiştirmek. Bu yüzden Bitcoin'in hala M2 para arzını takip edeceğini düşünüyorum ve konuştuğumuz gibi Eylül'ün son haftasında. Ancak biliyorsunuz zirvenin zaten gerçekleşmiş olma ihtimali de küçük bir olasılık ve bunu aklınızda tutmanızı istiyorum. Biliyorsunuz insanların yapmadığı şey gerçekleri saymamız gerekiyor. Bitcoin evet yarılanmadan yaklaşık 535 gün sonra zirve yapıyor ama ilk kez Bitcoin yarılanmadan 35 gün önce yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesini oluşturdu. Yani bunu çıkardığınızda aslında Ağustos'un son haftasına geliyorsunuz. Yani lütfen bunu aklınızda bulundurun. Benim eğilimim hala yükseliş yönünde. Bitcoin'in durduğunu düşünmüyorum ama yine de bir ayı senaryosunu akılda tutmamız gerekiyor. CME boşluğunun yukarı yönde kapanmasını hala bekliyorum. Yükseliş senaryosunu yaparsak ne kadar düşeriz? Bence boğa ayı piyasası destek bandı yükseliş senaryosu için iyi bir destek noktası. Şimdi bu 107. Zaten yaklaşık 1500 dolar uzağındayız ama boğa ayı piyasası destek bandını test etmek fena olmazdı. Bitcoin'in zirveye ulaşmadan önce ünlü olarak koyduğu tüm üst göstergelere, örneğin Pi Cycle zirvesine bakarsak bu hala çok uzakta. CoinMarketCap döngü göstergelerine, zirve durumu göstergelerine giderseniz şu anda bunların %0'ı tetiklenmiş durumda. Ancak anlamanız gereken şu ki belki RSI dışında, belki MRV skoru dışında bu göstergelerin hiçbirinin gerçekten gerçekten azalan getirileri hesaba katmıyorlar ve bu benim sorunum. Gökkuşağı grafiklerinin aşırı tehlike bölgesi 769 bin ila 1 milyon dolar arasında bu döngü için çok gerçekçi değil. Kripto tepe döngü göstergeleri şu anda %0 olsa da Bitcoin için oldukça ciddi uyarı işaretleri olduğunu düşünüyorum ama sadece Bitcoin için. Bitcoin dışında altcoin'lerin hala yükseleceğini düşünüyorum. Ethereum o sezonu yönlendirecek. Çoklu döngü direnci Bitcoin korelasyon tablosunu zaten ele aldık. Bu yüzden ona girmeye gerek yok. Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyelerinde konsolide olmaya başladığında 8.000 dolarlık bir Ethereum öngörüyorum. Muhtemelen gelecek ay. Ethereum'un 4. çeyrekte yükselmeye başlayacağını düşünüyorum. Bitmain'in varlıklarına 4871 Ethereum daha eklediğini görebilirsiniz. Şu anda 1 milyon 700 bin ETH tutuyorlar. Bu da 7 milyar 650 milyon dolar değerinde.
Sharplin Gaming ortalama 4462 dolarlık bir maliyetle 56.000 Ethereum satın aldı ve portföyleri şimdi 3,7 milyar olarak hesaplanıyor. Ve kelimenin tam anlamıyla 3 ay önce bu hazine anlatısı yoktu ve 3 ay önce ETF'ler günlük 400 milyon dolar satın almıyordu. Bunun dışında Ethereum'un tekniklerine bakarsanız Ethereum hala oldukça iyi görünüyor. Ethereum'un oldukça iyi göründüğünü söyleyebilirim. Boğa flaması var, yukarı doğru kırılıyor, çoklu döngü direnci, Bitcoin korelasyonu. 4000 dolara 3900'e düşebiliriz. Bu olursa endişelenmezdim, sadece daha fazla eklerdim. Ama genel olarak Ethereum teknik analiz açısından, arz talep oranından ve zincir üstü perspektiften tokenizasyonun hızla artacağı bir noktada çok yükseliş eğiliminde görünüyor. Stablecoin'lerin piyasa hakimiyetinde artış göreceksiniz ve bu çoğunlukla Ethereum'un temel, yani Ethereum'un birinci katmanında yansıtılacak. Bu Ethereum'un fiyatı için faydalı olacak ve 8000 dolara çıkabileceğimizi düşünüyorum. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten üzgünüm ama bu videoyu yapmanın çok önemli olacağını düşündüm. Her neyse, Ethereum konusunda çok iyimserim. Solana gibi altcoin'ler konusunda da çok iyimserim. Hedefim döngü için 500 dolar. Solana'ya çok benzer. Tokenizasyon, stablecoin'ler, ticari blockchain. Solana çok yükselişte. BNB çok yükselişte. AVAX çok yükselişte. Ondo Eylül'ün ilk haftasında hisse senetlerinin tokenizasyonuna başlayacak. Bu yüzden bu altcoin'lerin hepsini şahsen satın alıyorum. Kaçındığım bir altcoin ise aslında bugün %27,9 artış gösteren Crypto.com altcoin'i. Çünkü Trump Medya Grubu 6,5 milyar dolarlık bir CRO hazinesi yapacaklarını duyurdu. Buraya yapmak istedikleri Bitcoin hazinesinin iki katı. Çünkü bir Bitcoin hazinesi için fon topladılar ve CRO'nun fiyatı şimdi %27,9 arttı. CRO coin'i Truth Social platformlarına entegre edeceklerini belirttiler. Nasıl çalışacağını bilmiyorum ama ZachXBT orijinal CRO arzının 100 milyar olduğunu vurguladı. 2021 yılında CRO arzının 70 milyarını yaktılar. Bu yılın başlarında Crypto.com'a bağlı doğrulayıcıların oy gücünün %70 ila 80'ini kontrol ettiği bir yönetim önerisi aracılığıyla sonsuza dek yakılan 70 milyarı yeniden çıkardılar. Bilginize. Biliyor musunuz? Şahsen yatırım yapmadığım bir şey ama son 24 saatte %27,9 arttı. Bu yüzden bugünkü videoda sizin için bunu ele almak istedim. Ama arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Daha derinlemesine gidebilirdim ama o kadar enerjim yok. Beğenileri atabilirseniz çok memnun olurum. Bununla birlikte izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve umarım bir sonraki videoda çok yakında görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.